Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Elazığ İl ÖZEL İDARESPOR Yönetim Kurulu bugün bir basın açıklaması yaparak Elazığ'daki kurum ve kuruluşların takımlarına maddi destek sağlamalarını istedi. İl Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş yapmış olduğu basın açıklamasında kritik bir süreçte olduklarını, bugünlerde transfer tahtası mevzusunu çözüp takviye yapmaları gerektiğini söyledi.
Bugün ÖZEL İDARESPOR Kulübü olarak yönetimle beraber bir geldiğimiz süreci bütün kamuoyuyla, medyayla paylaşmak adına böyle bir toplantı planlamıştık. Sağ olsun katılım gösterdiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tabii bizim için önemli olan bazı maçlar vardı ama dünkü maç, cumartesi günkü maçta biz mağlubiyeti istemiyorduk, beklemiyorduk ama özellikle bir oyuncumuzu kaybetmemiz maçtan önce bu mağlubiyetin de aslında ana unsuru oldu. Şu anda ligin altında 3 takımın birer galibiyeti var. İkişer galibiyeti olan yine 2-3 takım var. Hani ara aslında çok açılmadı ama bizim kritik bir süreçteyiz. Bu hafta, önümüzdeki hafta bizim kapalı olan transfer tahtamızı ki çok bir meblağ değil, bizim öyle futboldaki gibi bütçeler değil, bir 200-300 bin lira gibi bir rakama biz transferimizi yapabileceğiz. Bu hafta, önümüzdeki hafta bu işi çözüp işte birkaç oyuncu hocamızın istediği işte bir numara dedikleri, bir de 5 numara dedikleri uzun oyuncuya ihtiyacımız var. Belki arada yine alınacak oyuncularımız var. Çünkü 5-6 oyuncuyla oynamak zorunda kalıyorsunuz. O da yorgunluğu getiriyor. İşte bu maçta da ilk yarı iyiydi. İkinci yarı takım düştü. Yorgunluk baş gösterdi. 40 dakikayı bir oyuncunun çıkarma şansı çok zor. Dinlendirmek gerekiyor bazen. Dinlendirecekseniz de yedek oyuncunuzun olması lazım. O biraz bizim için problem şu anda. Tabii bu hafta, önümüzdeki hafta bunun bir çaresine bakıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Takımımızın biz iki türlü bütçeyle gidiyoruz. Borcumuzu ödüyoruz bir taraftan, bir taraftan da bu yılki oyuncularımıza ücretlerini vermeye çalışıyoruz. Tabii geldiğimiz süreç Elazığ'da deprem ve pandemi insanları bu işlerden biraz uzaklaştırdı. Biz işte demin Ferhat Bey'in dediği gibi dolu tribünlere oynayıp kapıdan insanlar dönerken şu anda bir çok önemli maçlara bile işte 100-200 kişiyi ancak getirebiliyorsunuz. Spora biraz daha merakı insanların artması anlamında biraz daha belki reklama ihtiyacımız var veya oradaki yapıyı biraz daha anlatmaya ihtiyacımız var.
Avrupa'da oynamanın güzel ama maliyet kısmının kendilerini zor durumda bıraktığını belirten Şiş, federasyon bazında da girişimlerde bulunacaklarını belirtti.
Özellikle katkı sağlaması gerekenlerin de uzak durmaması gereken bir süreç. Biz onları bu işin içerisine çekmek istiyoruz. Bu bir profesyonel sadece takımlar için değil, Firmalar içinde tanıtım anlamında hepsinin bir yıllık bıraktıkları bütçeleri var. Yıllık bir ayırdıkları para miktarı var, maliyetleri var, bütçeleri var. Bunları bizim buraya çekmemiz lazım. Yani özellikle kendi illerinin takımlarına bu anlamda destek vermelerini istememiz lazım. Yani bu işler tamam zor. Belki buradaki yaptıkları tanıtım işte bir televizyon dizisinde çok daha fazla tanıtım yapabiliyorlar ama yani en azından belli bir kısmını da kendi şehirlerine ayırmalarını istiyoruz. Büyük tekstil firmalarımız var. Büyük organize sanayi olduğu gibi büyüyor. Yani bizim ticarette hele hele bu dolar euro artmışken çok ciddi ihracat yapan firmaların kazançlarının bir kısmını da bu şehir için harcamalarını istiyoruz. Yani bu futbol, basketbol ayrı bir mevzu ama bizim çok büyük rakamlara ihtiyacımız yok. Bugün biz 500-600 bin liramız olsa ligde şu hafta 500-600 bin lirayı sağlayabilirsek biz ligde kalıyoruz.
Elazığ'daki sanayicilerin takımın varlığından haberdar olmaları gerektiğini de dile getiren Ali Şiş, şehrimizdeki tüm takımlara destek olunması gerektiğini söyledi.
Çok iyi bir oluşumun, çok iyi bir takımın varlığından haberdar olmaları lazım, destek olmaları lazım. Biz özellikle bunu istiyoruz. Yani başarıda tamam, yani başarıyı alkışlamak çok daha kolaydır ama başarısızlık varken de destek olup başarıya götüren yolda biraz daha itici olmak da bazı sektörlerin, bazı bu işin içerisine girmesi gerekenlerin gerekliliğini gösteriyor. Yani uzak kaçmasınlar, tabiri caizse bu iş onların işi. Yani bu işi maddi kazancı iyi olan insanların Elazığ'daki bu takımları, sadece biz kendi takımımız için de bunu söylemiyoruz. Bu Elazığspor için de böyle, işte voleybol takımları için, altyapıdaki basketbol takımı için, bunların hepsi için böyle. Desteklerini esirgemesinler.
Genel Sekreter Ali Şiş, özetle sosyal sorumluluk çerçevesinde katkı bekliyoruz dedi.